Merhaba arkadaşlar, Palme Yayınları'nın üçüncü ünitesinin dördüncü testindeyiz. Test başlığımız İyonik bileşikler ve oluşumu bir. Soru bire bakarsak, sodyum on bir ve flor dokuz atomları arasında oluşan bileşik ile ilgili bir iki üç yargılarından hangileri doğrudur diyor. Sodyum on biri nasıl biliyoruz? iki sekiz bir şeklinde, flor dokuz iki yedi şeklinde. Arkadaşlar buradan oluşacak bileşikte sodyum atomu son katmandaki bir elektronu flora vererek her ikisi de iki sekiz soygaz düzenine ulaşacaklar ve oktetini tamamlayacaklardır. Öyleyse anyon ve katyon oktetini tamamlamıştır. Evet, sodyum artı bir olarak ve flor da eksi bir olarak şuralara dokuz, şuralara on bir yazarsak bakın oktet tamamlandı. E, metal ametal arasında olduğuna göre sodyum metal, flor ametal iyonik yapılı bir bileşiktir. Ve Lewis yapısı arkadaşlar işte o sodyumun bir değerlik elektronu florun yedi tane atomunun arasına katılarak burayı bakın iki, dört, altı, sekiz nokta yaparak ve katyonun Lewis yapısını sadece element sembolü ve yük, anyonun Lewis yapısında gördüğünüz gibi sekiz tane nokta ve bir de eksi yükü var köşeli parantezde. Bu da doğrudur. Öyleyse üçü de doğru olduğuna göre cevabımız E seçeneğidir. Soru ikiye gelirsek arkadaşlar X, Y, Z, T elementleri ile ilgili şu bilgiler veriliyor. E buna göre hangi ikisi arasında elektrostatik çekim kuvvetinden kaynaklanan bileşik oluşamaz diyor. Bu ne demek arkadaşlar? Elektrostatik çekim kuvvetinden kaynaklanan bileşik iyonik bileşiktir. Yani hangi ikisi arasında iyonik bileşik oluşmaz sorusunu soruyor bize. X atomunun son katmanında iki elektron vardır. O zaman X iki A'da. Y bir halojen yedi A'da. Z'nin Lewis yapısında bakın arkadaşlar beş nokta var. Demek ki değerlik elektron sayısı beş. beş A'da. T alkali metal bir A'da. Öyleyse bakalım şimdi X ve Y arasında X iki A, Y yedi A, evet iyonik bileşik oluşur metal metal. X Z arasında iki A beş A metal A metal oluşur. T ve Y arasına baktığımızda bir A yedi A oluşur. T Z arasına bakarsak bir A beş A metal A metal oluşur. X ve T'ye bakarsak iki A bir A, bu ikisi de metaldir. Metal metal bileşik oluşturmaz arkadaşlar. Cevap Edirne. Üçüncü soruya geldiğimizde N A iki S bileşiğindeki sodyum sülfür, Na artı ve S eksi iki iyonları ile ilgili bir iki üç yargılarından hangileri doğrudur diyor. Bakalım şimdi sodyum on bir olduğuna göre iki sekiz bir ile üçüncü periyot bir A metali, iki sekiz altı ile üçüncü periyot altı A A metalidir kükürt. Aralarında elektrostatik çekim kuvvetinden kaynaklanan kimyasal bağ vardır. Evet, bu da iyonik bağı temsil eder. O zaman birinci yargı doğrudur.
Sodyum artı bir iyonu dublete, S eksi iyonu oktete uymuştur. Arkadaşlar sodyum bir elektron vererek son katmanı sekiz olan oktete uyar. Dublete değil. O zaman ikinci yargınız yanlış. Her iki iyonda elektron içeren son katmanlarındaki elektron sayıları aynıdır. Her iki iyon da dediğine göre arkadaşlar bakın burası bir elektron verdi iki sekiz. Bu iki tane elektron aldı her bir sodyumdan. iki tane sodyum var burada katılan arkadaşlar. O zaman burayı da sekiz yaparak son katmanlar sekiz sekiz olur. İkisi de oktete uymuştur. O zaman cevabımız bir ve üç ile C seçeneği olur. Dördüncü soruya geldiğimizde X atomunun son katmanında iki elektronu var. O zaman X iki A. Y atomunun son katmanında yedi elektron var. O zaman Y yedi A halojen. Buna göre X ve Y ile ilgili bir, iki, üç yargılarından hangileri doğrudur ve X'in de helyum olmadığını söylemiş. Arkadaşlar sekiz A değil, helyum değil, yani metal demek istiyor. Oluşturdukları kararlı bileşik X iki Y'dir. Bakalım X iki A grubunda metal ise bileşiklerinde artı iki değerlik alacak. Y yedi A grubunda olduğuna göre metalle bileşik yaparken eksi biri alacak. Arkadaşlar buradan çapraz kuralına göre bakın şu bir X'in sol alt köşesine, bu iki Y'nin sağ alt köşesine, her ikisi de sağ alt köşeye. O zaman X Y iki formülünde bir bileşik çıkacak ama bize verilen bileşik formülü X iki Y, bu yanlış. Aralarında elektrostatik çekim kuvvetinden kaynaklanan bileşik oluşur. Evet, metale metal iyonik bileşiği oluşur. Bu doğrudur. Oluşturdukları kararlı bileşiğin Lewis yapısı X iki elektron verecek arkadaşlar. Bakın artı iki olduğuna göre Lewis yapısı iki tane. Y yedi A'da olduğuna göre bir tanesini arkadaşlar şuradaki bakın iki, dört, altı, yedi buna verdi. Bir tane de burada Y var. yedi tane değerlik elektronu olan bir tane de buna verildi. İşte X artı iki oldu ve Y eksi iki oldu. Ben buna yanlış dedim. Neden hocam yanlış dediniz? Çünkü Y'den iki tane var. Bu bir tane Y eksi ikiyi göstermiş. Hayır, bir tane de iki baş katsayımız olması lazımdı burada. E, o olmadığı için haliyle yanlış oluyor arkadaşlar. Yani X iki tane Y eksi iki iyon olacaktı. Hatta burayı da eksi iki diye vermiş. Bu da eksi bir olur zaten. Bu da yanlıştır. Tamam. iki tane Y eksi bir olacak sevgili gençler. Direkt cevap ne oldu o zaman? Doğruyu istediğine göre yalnız iki. Beşinci soruya geldiğimizde katman elektron dağılımı yukarıda verilen X atomu ile ilgili bakın iki, ikinci katmanda sekiz ve üçüncü katmanda bir tane görüyorum. Yani iki, sekiz, bir ile atom numarası on bir olan X atomu Y atomuyla arkadaşlar iki, sekiz, bir olduğuna göre bu bir elektronu verirse X artı bir yüklenir. Bakın burada doğru. O bir elektronu alan Y dokuz, iki, yedi diye halojen olduğuna göre yedi tane elektronu var. yedi tane noktası var. O X'in verdiği elektronu da alarak bakın arkadaşlar şurada işte ne oldu? sekiz noktası oldu. Doğru mu? Pekala.
O zaman bu Lewis formülü doğru mudur? Doğrudur. Birinci yargı doğru oldu. Geldik ikinci yargıya. Elektron alarak oktetini tamamlar. Soru kimle ilgili? X atomu ile ilgili diyor. X atomu üzerinden gidersek elektron alarak değil, X atomu bir tane elektron vererek arkadaşlar oktetini tamamlar. iki sekiz birdeki bir elektron gider ve iki sekiz şeklinde oktetini elektron vererek tanım, e, tamamlar, alarak değil. Öyleyse ikinci yargımız yanlış. S O dört eksi iki dediğimiz sülfat iyonu ile oluşturacağı bileşiğin formülü X iki S O dörttür. E bakalım X atomu arkadaşlar bileşiğinde artı bir yüklü olacak. bir A'da olduğu için e, sülfat da eksi iki olduğuna göre buradan arkadaşlar yine yükleri mutlak değer olarak, yani sadece sayıları bu iki X'in sağ alt köşesine X iki, buradaki artı bir S O dördün alt köşesine bir olduğu için paranteze gerek yok. Direkt S O dördü yazarsınız. X iki S O dört, o zaman bu da doğru oldu. Doğrular istendiğine göre cevabımız bir ve üç ile D seçeneği oldu. Geldik testimizin altıncı sorusuna arkadaşlar. Alüminyum toprak metali olan bir e, elementtir diyor. Yani üç A'da. O zaman bileşiklerinde artı üç değerli kalır. Bu alüminyumun hidroksil, karbonat ve nitrür iyonları ile yapacağı bileşiklerin formülleri hangi seçenekte doğru verilmiştir diyor. Biz de o zaman tek tek bulalım. Önce hidroksil iyonu ile yapacağı bileşiğin formülüne geldiğimizde arkadaşlar böyle e, değil mi, bir çapraz kuralı uyguladığımızda şuradaki bakın gizli bir alüminyumun sağ alt köşesine bir yazılmaz. Sonra bu üç O H'ın arkadaşlar bu bir atom grubu köktür. O yüzden o köklerin sayısı birden farklı olduğu zaman parantez içerisine yazılır ki karışma olmasın diye ve üç buraya gelir. Pekala, alüminyum artı üç karbonat eksi iki iyonu ile arkadaşlar yine bakın bu iki alüminyumun sağ alt köşesine artık birden farklı olduğu için o sayı yazılır. A L iki, sonra C O üç de karbonat da bir köktür ve buraya da üç gelir. Son olarak alüminyum artı üç ve nit, nitrür eksi üç arkadaşlar. Bakın çaprazlama yapmadan eğer sayılar birbirlerine mutlak değerce eşitse çaprazlama bile yapılmadan sadeleştirme yapabilirsiniz. A L N bileşiğini görürsünüz. Ya da A L üç N üç olsa bile o üçler zaten gidecekti çaprazlama yapsanız da. Pekala, o zaman bunları arkadaşlar şu bir, şu iki, şu üç olarak hangi seçenekte var? A L O H doğru. A L iki ile üçün yer değiştirmiş. Bu olmaz. Bu doğru, bu doğru, bu da doğru. O zaman B seçeneğinde gördüm ve işaretledim. Geldik yedinci soruya. Lewis yapısı x artı bir, y eksi iki şeklinde olan bir bileşik ile ilgili. Arkadaşlar bakın.
İyonik bileşiklerde metal katyonu bu şekilde ve köşeli parantez görürseniz noktalarla çevrilmiş, o da anyondur ve bunlar yan yanaysa bu bir iyonik bileşiktir. Kovalent bileşiklerin arkadaşlar bu şekilde Lewis yapısı olmaz. Onları ileride öğreneceğiz. O zaman böyle köşeli parantezde artılı eksili bir Lewis yapısı görüyorsanız unutmayın ki o iyonik bir bileşiktir. O zaman birinci yargı doğrudur. Peki iyonik bileşikler neydi arkadaşlar? Tuzlardı. E, iyonik bileşiklerin en önemli özelliği katı halde elektriği iletmezler. Sıvısı veya sulu çözeltisi elektriği iletir. Yani elektrolittir. O zaman iki de doğru oldu. Y eksi iyonu oktetini tamamlamıştır. E arkadaşlar nasıl anlıyoruz bunu? iki, dört, altı, sekiz nokta gördüğüme göre demek ki bir elektron alarak oktetini tamamlamıştır. Hatta bu Y'nin yedi A grubu, X'in de bir A grubu olduğunu bile söyleyebilirsiniz. Cevabımız doğrular istendiğine göre Edirne. Geldik sekizinci sorumuza. Arkadaşlar sodyum atomu kararlı elektron dizilimine ulaşmak için son katmanındaki bir elektronunu flor atomuna verir. Yukarıda bu olay şematize edilmiştir. Bakın şu son katmandaki bir tane elektron, sodyum neydi? iki, sekiz, birdi. O bir elektronu verdik. Flor iki, yedi idi. Şimdi iki, sekiz oldu. İkisi de iki, sekiz şeklinde aynı soy gaza benzeyerek ikisi de oktetini tamamladı. Sodyum atomunun proton sayısı azalır. Proton sayısı çekirdektedir arkadaşlar ve çekirdekteki proton ve nötron sayılarında değişme olmaz. Alınan ve verilen elektronlarda sadece değişen elektron sayısıdır. Birinci yargı yanlış. Proton sayısı değil, elektron sayısı azalır bir tane. Flor atomu negatif yükle yüklenir. Evet, bir elektron aldığı için flor eksi bir olur arkadaşlar. Bu doğrudur. Aralarında oluşan bileşikte alınan ve verilen elektron sayıları eşittir. Evet arkadaşlar, bu bir verdi, bu bir aldı. Alınan ve verilen elektron sayıları birbirine zaten bileşiklerde eşittir. Doğrular istendiğine göre cevabımız D seçeneği oldu. Geldik dokuzuncu sorumuza. Evet, ne görüyoruz? Magnezyum florür bileşiği arkadaşlar. Magnezyum atom numarası on iki, florun dokuz verilmiş. Şimdi magnezyum on ikiyi yazarsanız arkadaşlar iki, sekiz, iki diye yazarsanız değerlik elektron sayısı iki, Lewis nokta yapısı da iki tane nokta olacaktır. Flor iki, yedi diye yazılır. yedi nokta. O zaman şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedinci burada. Yine buraya bir flor yazıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedinci burada. İşte magnezyum metal olduğuna göre bu iki elektronlardan bir tanesini bu flora, diğer elektronu da diğer flora vererek magnezyum artı iki hale gelecektir. Daha sonra iki tane iki baş katsayısı yazayım. İki kere yazmak yerine iki baş katsayısını yazayım ve florlar arkadaşlar sekiz nokta halinde bir elektron aldıkları için ve eksi bir yüklü haliyle o zaman arkadaşlar Lewis yapısı bu şekilde olacaktır. Ve C şıkkı doğru mudur? Doğrudur. O zaman bu dört tane ifadeden birine C şıkkı gelebilir.
Bir flor atomu bir elektron almıştır. Evet, bir tane flor bir elektron alıyor. İki flor olduğu için toplam alınan sayısı ikidir. Magnezyumun da verdiği iki. Biliyorsunuz bileşiklerde alınan ve verilen elektron sayıları eşittir. O zaman bu da getirilebilir bir, iki, üç, dörtten birine. Magnezyum atomu iki elektron vermiştir. Evet arkadaşlar, bu da getirilebilir bir, iki, üç, dört numaralı kutucuklardan birine. Denizli mi Edirne mi? Anyon ve katyonlar oktetini tamamlar. Evet, magnezyum iki, sekiz, ikiden iki verdi. iki, sekize. Florların her biri iki, yediden bir elektron alarak iki, sekize, ikisi de oktetini tamamladı. Bu da oldu. Öyleyse cevap Edirne oldu. Neden bakalım? Bileşikteki iyonların elektron sayıları farklıdır. Hayır, magnezyum iki elektron vererek iki, sekiz, on elektrona, florlar da iki, yediden bir elektron alarak onlar da aynı soygaz elektron düzenine sahip oldukları için elektron sayıları da on olarak aynıdır. Farklı değildir. Cevap Edirne. Geldik onuncu sorumuza. Magnezyum sülfür bileşiği arkadaşlar. Bakın. Magnezyum on iki, kükürt on altı. Şimdi magnezyum on iki olduğuna göre iki, sekiz, iki. Kükürt on altı olduğuna göre iki, sekiz, altı. Bakın bu iki elektronu komple buna verirse magnezyum neon soygazına, burası sekiz olursa kükürt de argon soygazına benzer. Ama sonuçta ikisi de oktetini tamamlamış olur. Pekala, magnezyum atomu iki elektronunu verir. O zaman burada iki olacak. Gitti. Bursa mı? Ceyhan mı? Cevap. ikiye düşürdük. Böylece magnezyum artı iki ne oldu arkadaşlar? İyon oluşturdu. Nasıl iyon oluşturdu? S, magnezyum ve kükürt eksi iki iyonları oluşmuş olur. O zaman S eksi iki de çıktığına göre cevap Ceyhan. Bu iyonların birbirine uyguladıkları elektrostatik çekim kuvvetlerinin arkadaşlar aslında iyonik bağdır ama genel itibariyle kimyasal bağ da denilebilir. Zaten iyonik bileşiklerde kimyasal bağ tanımına uyarlar. Öyleyse cevap C seçeneği oldu. Ve dördüncü testimizi de bitirdik arkadaşlar. Bir dahaki testimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.